Bakla'nın Masalı. Yaşlı kadının biri bir gün bakla toplamış. Eve gelip ocağı yakmış. Ocak iyi yansın diye ateşe bir avuç saman atmış. Ama saman çöplerinden biri kaşla göz arasında ocağın yanına kaçıvermiş. Yaşlı kadın baklaları tencereye koyarken küçük bir bakla arkadaşlarının arasından kaçmış, saman çöpünün yanına gelmiş. Derken kızgın bir kömür parçası can acısıyla ocaktan dışarı sıçramış, saman çöpüyle baklanın yanına dar atmış kendini. Kömür parçası kızgın kızgın söylenmiş.
Ah, iyi ki kaçtım. Yoksa yanıp kül olacaktım.
Bunun üzerine bakla demiş ki,
Ya ben kaçmasaydım öbür kardeşlerim gibi ben de şimdi tencerede fokur fokur kaynayacaktım. Ucuz kurtuldum doğrusu.
saman çöpü de demiş ki,
Yaşlı kadın tüm arkadaşlarımı cayır cayır yaktı. Akıllı davranıp da elinden kaçarak kurtulmasaydım şimdi ben de çoktan kül olup gitmiştim.
saman çöpü, kömür parçası ve baklacık birbirlerini çok sevmişler. Bundan böyle arkadaş olmaya, birbirlerinden hiç ayrılmamaya karar vermişler. Üç kafadar birlikten kuvvet doğar deyip birlikte yola çıkmaya karar vermişler.
Birlik olursak tehlikelere kolayca göğüs gerebiliriz.
Birlik olursak tehlikelere kolayca göğüs gerebiliriz.
İşte böyle yayan yapıldak yola koyulmuşlar. Gele gele küçük bir su kıyısına gelmişler. Kıyıda durmuşlar. Karşıya nasıl geçebileceklerini düşünmeye başlamışlar. Saman çöpü
Buldum. Ben boylu boyunca suyun üzerine uzanırım. Siz de üstüme basa basa karşı kıyıya geçersiniz.
oldu mu oldu. Saman çöpü boylu boyunca suya uzanmış. Bu görünümüyle tıpkı bir köprüyü andırıyormuş. Bu durumu gülünç bulan bakların ağzı kulaklarına varıyormuş. Önce kömür geçmek istemiş karşıya. Çerden çöpten köprünün üstünde yürümeye başlamış. Ama kömürün bir tarafı hala kızgınmış. Köprünün tam ortasına geldiği sırada saman çöpünün canı yanmış. Saman çöpü
Ay yanıyorum, yanıyorum.
diye bağırıp can acısıyla kendini suya bırakmış. Onun ardından kömür de cız diye tepe taklak suya düşmüş. Kıyıda durup saman çöpüyle kömürü izleyen bakla bu olaya kahkahalarla gülmeye başlamış. Öyle gülmüş, öyle gülmüş ki sonunda ağzı çat diye çatlayıvermiş. Neyse ki o sırada oradan bir terzi geçiyormuş. Baklacığın haline pek acımış, iğnesinin ipliğini çıkarıp baklanın yırtılan ağzını dikmiş. Gel gelelim bu işi yaparken beyaz ipliği olmadığı için siyah iplik kullanmış. Derler ki işte o gün bugündür baklanın ağzı siyahtır.